Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde fiilde çatı konusuyla ilgili etkinlikler yapacağız. Uygulamalı olarak hafızanızda daha kalıcı olması açısından. Evet, e, sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranacağını belirleyiniz ve bu cümlelerin sonunda kutucukları işaretleyiniz. Şimdi burayı okuduktan sonra şunu hatırlamamız gerekiyor. Çatı özelliğinin aranacağı fiiller, pardon cümleler, fiil cümleleri, çatı özelliğinin aranamayacağı cümleler isim ve isim soylu e, cümlelerde. Şimdi sırasıyla bakalım. Çocuklar hafta sonunda rengarenk uçurtmalar yaptılar derken buradaki yapmak fiilinden dolayı çatı özelliği arıyoruz ve işaretimizi koyuyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Şehrin kuzeyi diğer taraflardan daha soğuktu derken soğuk sözcüğü isim olduğu ve ek fiil alarak yüklem olduğu için isim soylu bir yani isim cümlesidir. Dolayısıyla isim cümlelerinde çatı özelliği aranmayacağı için bunu boş bırakıyoruz. C şıkkımızda arkadaşımın doğum günü için hep birlikte bir sürpriz hazırladık derken burada hazırlamak fiil olduğu için çatı özelliği aranır diyoruz. Ç şıkkımızda tatilde okuyacağım kitapların listesi giderek kabarıyordu derken burada kabarmak fiil olduğu için çatı özelliği aranır diyoruz. D'ye bakalım. Akşam yemeğinde ailenin tüm fertleri masa başındaydı derken buradaki baş veya başında sözcükleri isim soylu olduğu için burada aramıyoruz. D'yi boş bırakıyoruz. E'ye bakalım. Yağmur yağdığı için balkondaki tüm çamaşırlar hala ıslaktı derken burada da ıslak sözcüğü isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. F'ye baktığımızda otobüsü kaçırmamak için sabah erkenden durağa gidiyorum. Bu cümlemizde de gitmek fiil olduğu için çatı özelliği aranır. G'ye bakalım. Çalışma notlarım ve ders kitaplarım her zamanki gibi yanımdaydı derken burada yan sözcüğü isim olduğu için burada çatı özelliği aranmaz. Yumuşak G maddesine bakalım. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak için bir şehir dışı tur düzenledik derken burada e, düzenlemek fiil olduğu için çatı özelliği arıyoruz. Arabanın içinde yangın tüpü ve ilk yardım malzemelerin de vardı derken buradaki var sözcüğü isim soylu bir sözcük olduğu için isim cümlesidir dolayısıyla ve çatı özelliği aranmaz, boş bırakıyoruz. Evet, genel olarak incelediğimiz zaman A'da yaptılar, C'de hazırlamak, Ç'de kabarmak, F'de gitmek ve yumuşak G'de düzenlemek fiil olduğu için fiil cümlelerinde de çatı özelliği aranacağı için bu cümlelerimizi belirlemiş olduk.
Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki cümleleri çatı özelliğine göre inceleyip uygun kutucuğa işaretleyiniz. Şimdi etken ve edilgen olma durumu neye göreydi? Öznesine göre bakıyorduk, unutmayalım. Etken ve edilgenlik cümlemizin özne alıp almamasına göre değerlendiriliyordu. A'ya bakalım. Sınav kitapçıkları oldukça erken bir saatte sınıflara getirilmişti derken burada getiren belli olmadığı için ve L eki almasından dolayı nedir? Bu cümlemiz edilgen, fiilimiz edilgen çatılıdır diyoruz. B'ye bakalım. Babam her zamanki gibi elinde gazetesiyle kanepede uyuyakalmış derken uyuyakalmak nedir? Ee, pardon, uyuyakalan kimdir? Babam. Dolayısıyla özne almıştır ve B maddemiz etkendir. C'ye bakalım. Okulun duvarlarındaki çatlaklar yaz tatilinde hummalı bir çalışmayla onarıldı derken burada yine L ekinden dolayı onaranın belli olmaması ve öznesi belli değil. Dolayısıyla ne diyoruz? Edilgen çatılı diyoruz. Ç'ye bakalım. Servis şoförü yolu kısaltmak için bu dar sokaktan gitmeyi tercih ediyordu derken e, tercih eden kim? Servis şoförü. Dolayısıyla öznemiz var. Özne varsa fiilimiz etken çatılıdır diyoruz. D maddesi akşamları mumlar yakılır, kahveler hazırlanır, arkadaşlar davet edilirdi derken hazırlayan belli değil ve davet eden belli değil, mumları yakan belli değil. Dolayısıyla öznesi belli olmadığı için ne diyoruz? Edilgen çatılı fiil diyoruz. Burada edilgen çatılı fiillerde nesne olmaz. Aynı zamanda edilgen çatılı fiiller geçişsizdir. Dolayısıyla sözde özne aldıkları için de nesne almazlar diyoruz. Bahçedeki bütün ağaçlar iki gün içinde budanmıştı derken burada budayan belli mi? Belli değil. N ekinden. Özellikle edilgen çatılı fiillerde L ve N ekine dikkat edelim. Bu e, her zaman geçerli olmamakla birlikte e, genelde öznesi olmayan cümlelerde kullanılır. Bir de dönüş olan cümlelerde kullanılır. Onu da cümlenin gidişatından çıkarmanız gerekiyor. Şimdi budayan belli olmadığı için ne diyoruz? Edilgen çatılı diyoruz. F'de çocuklar bisikletine atlayıp soluğu bu eğlenceli parkta alırdı derken burada öznemiz çocuklar. Dolayısıyla öznemiz belli olduğu için etken çatılı diyoruz. G maddemizde Nazan diğer arkadaşlarından farklı bir sporla ilgileniyordu. Dolayısıyla sporla ilgilenenin Nazan olduğu ve açık öznenin olduğu söz konusu. Burada etken çatılı diyoruz. Yumuşak G'ye bakalım. Hava kararmadan balkondaki bütün çamaşırlar toplanıp katlanmıştı. Toplayan ve katlayan kim belli değil. Dolayısıyla edilgen çatılıdır diyoruz.
H maddemizde ne zaman yalnız kalsam geçmişe özlem duyarım. Kim? Ben, gizli özne. Aynı zamanda gizli özne de cümlenin öznesi konumunda olduğu için ne diyoruz? Etken çatılı diyoruz. I maddemiz sabahın erken saatlerinde herkes dükkanını açar, kazancı peşinde koşardı. Kim? Burada herkes, dolayısıyla etken çatılıdır <coughs> pardon diyoruz. İ'ye bakalım son olarak. Şehrin girişindeki park yeniden düzenlenip hizmete açılmıştı. Düzenleyen ve hizmete açan kim? Belli değil. Dolayısıyla öznemiz belli değil. Edilgen çatılı diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cümleleri çatı özelliğine göre inceleyip uygun kutucuğa işaretleyiniz diyor. Burada da nesnesine göre geçişli mi, geçişsiz mi ona bakıyoruz. Annem ve babam evin tüm ihtiyaçlarını kapı komşumuz Rüstem Efendi'nin marketinden alırdı. Neyi alırdı, kimi alırdı, ne alırdı sorusuna cevap verdiği için ne diyoruz? Evin tüm ihtiyaçlarını. Cevap aldığımız için ne diyoruz? Geçişlidir diyoruz. Yani nesne alabiliyor. Ya da e, kısaca yüklem şeklinde verilirse önüne onu sözcüğünü getiriyoruz. Olumlu olursa geçişli, olumsuz olursa geçişsiz olarak işaretliyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla tüm işçiler tarlalara doğru yola düşerdi derken burada onu düşerdi olmayacağı için ne diyoruz? Dolayısıyla B maddemiz nesne almadığı için geçişsiz, alamadığı için de geçişsiz diyoruz. Kahvaltıda mutlaka haşlanmış bir yumurta ile peynir ve zeytin yerdi derken onu yerdi. Yani haşlanmış yumurta, peynir ve zeytin burada cümlemizin nesnesi konumunda, dolayısıyla geçişlidir diyoruz. Ç maddemize bakalım. Okul çıkışında tüm arkadaşlarla birlikte mahallemizin parkında buluştuk derken onu buluştuk olur mu? Olmaz. Dolayısıyla nesne almaz, alamaz, geçişsiz diyoruz. Babam ve amcam sabahtan beri göl kıyısında balık tutup kovalarını dolduruyorlar derken neyi dolduruyorlar? Kovalarını, onu dolduruyorlar. Yine aynı şekilde olumlu olduğu için ne diyoruz? D maddesindeki fiilimizin geçişli olduğunu söylüyoruz. Gelelim E maddemize. Annem bütün gün boyunca babamın iş kıyafetlerini ütüledi. Onu ütüledi. Yani iş kıyafetlerini dolayısıyla nesne aldığını görüyoruz. E maddemizde geçişlidir diyoruz. Son olarak F maddemizde dizlerimizde derman kalmayınca yolun kenarına oturuverdik derken burada onu oturuverdik olmayacağı için dolayısıyla bu cümlemizde de fiilimizde nesne almadığı için ne diyoruz? Geçişsizdir diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda aşağıdaki boşlukları etken, edilgen, geçişli ve geçişsiz sözcüklerden uygun olanları ile tamamlayınız. Yani hem öznesine hem nesnesine göre değerlendireceğiz. Ona göre bakacağız. A maddemizde hayvanat bahçesinde yavru fil annesinin dizinin dibinden bir an bile ayrılmıyordu. Cümlesi öznesine göre ayrılmayan ne? Hayvanat bahçesindeki yavru fil. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Etken öznesine göre, yani özne almış. Nesne almış mı hemen bakalım. Neyi ayrılmıyordu? Cevap yok. Dolayısıyla ne diyoruz? Geçişsizdir diyoruz. Geçişsizdir. B maddemiz bağdan toplanan salkım salkım üzümler kamyonetteki kasalara özenle dizildi cümlesinin öznesine göre dizilen bağdan toplanan salkım salkım üzümler ama dizen kim? Belli değil. O zaman öznesi belli değilse ne diyoruz? Öznesine göre edilgen, edilgen çatılı fiiller genellikle nesnesine göre nedir? Onu dizildi olmayacağı için aynı zamanda edilgen fiiller nesnesine göre de geçişsizdir diyoruz. C şıkkımızda babamın işten dönüşünü yalnız kardeşim, ben, bir de annem heyecanla beklerdik derken bekleyen belli, öznemiz var. O zaman cümlemiz öznesine göre etken, onu beklerdik oluyor. Dolayısıyla ne diyoruz? Nesnesine göre de geçişlidir diyoruz. Ç maddemiz kitap okumak insanı yalnız bil ve kültür, dil ve kültür yönünden değil, her açıdan geliştirir cümlesi öznesine göre baktığımızda geliştirenin ne olduğu, dolayısıyla öznemiz belli. O zaman öznemiz varsa cümlemizde etken çatılı, nesnesine göre ise onu geliştirir, anlamlı oluyor. Onu sözcüğünü geliştirir sözcüğünden, yani fiilimizden önce getirdiğimizde anlamlı oluyorsa ne diyorduk? Geçişlidir diyoruz. D maddemize bakalım. Kış gelmeden bütün odunlar kırılıp kömürlüğe yerleştirildi. Buradaki L ekine dikkat edin. Yerleştirildi. Kömürlüğe yerleştirildi. Kim yerleştirdi? Belli değil. O zaman öznesi yoktur. Yapan, işi yapan belli değil. Dolayısıyla öznesine göre edilgen, nesnesine göre hiç düşünmeye gerek yok. Direkt edilgen çatılı fiiller nesnesine göre geçişsizdir. Yani onu yerleştirildi diyemeyeceğimiz için onu sözcüğü anlamsız oluyor. Biri bana aniden bir şey sorunca heyecanlanıp tüm bildiklerini unuturdum. Kim? Ben. O zaman unutan belli olduğu için öznesi bellidir. Ne diyoruz? Etken.
Öznesine göre etken, nesnesine göre onu unuturdum. Yani tüm bildiklerimi aynı zamanda ne diyoruz? Nesnesine göre geçişli diyoruz. F maddemiz yalnız ninem değil evdeki herkes erkenden uyumuştu. Evet. Uyuyanlar belli mi? Öznemiz var mı? Var. Dolayısıyla etken öznesine göre, nesnesine göre onu uyumuştu. Anlamsız olduğu için geçişsizdir diyoruz. G maddemizde köydeki en güzel ve en ilginç yemekleri Fatma halam yapardı. Yapan kim? Fatma halam. O zaman öznesine göre nedir? Etken. Çünkü cümlemizin öznesi var. Nesnesine göre onu yapardı var mı? Var. Yani köydeki en güzel ve en ilginç yemekleri nesnesi var. Dolayısıyla ne diyoruz? Nesnesine göre geçişlidir diyoruz. Beşinci ve son sorumuzda yine fiilleri inceleyip çatı özelliklerine uygun olanları yerleştiriyoruz. Yine etken ve edilgen öznesine göre, geçişli ve geçişsiz nesnesine göre boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar. Evet. Sınıfta en ilginç soruları her zaman sıra arkadaşım Halil sorardı. Soran kim? Halil. Dolayısıyla A nedir? Etkendir. Yani soran belli değil. Belli pardon. Öznesi belli ise etkendir dedik. Onu sorardı. Yani en ilginç sorular. Neyi? O zaman nesne alıyor mu? Onu sorardı. En ilginç soruları. Dolayısıyla A geçişlidir diyoruz. B şıkkımıza bakalım. Tüm hazırlıklar tamamlanıp ürünler tezgaha dizilmişti derken buradaki L ekine dikkat edelim. Dizen belli mi? Belli değil. Dolayısıyla öznesi belli değil. Edilgen çatılı. Onu dizilmişti. Biliyorsunuz edilgen çatılılar her zaman nedir? Geçişsiz çatılıdır. Nesnesine göre. Yıllar sonra çocukluk arkadaşım Ali ile bir alışveriş merkezinde karşılaştık. Karşılaşan kim? Arkadaşım Ali ile çocukluk arkadaşım arkadaşı e, karşılaşan biz. Biz karşılaştık. Kim ile? E, çocukluk arkadaşım Ali ile. Onu karşılaştık. Neyi karşılaştık? Cevap yok. Karşılaşan biz olduğumuz için öznesi var. Etken. Onu karşılaştık diyemeyeceğimiz için nesnesine göre geçişsizdir. Nesne almıyor. Roman türündeki ilk eser İspanya'da yazılmıştır. Yazan belli mi? Belli değil. Dolayısıyla öznesi belli değilse ne diyoruz? Edilgen çatılı onu yazılmıştır diyemiyoruz. Anlamsız oluyor. Dolayısıyla geçişsizdir. Mahallemizde Haftalar öncesinden hazırlanıp yapılıp iftar çadırları kurulurdu. L ekine dikkat edelim. Kuran belli mi? Değil. Edilgen çatılı. Onu kurulurdu olmayacağı için yine geçişsiz diyoruz nesnesine göre. E maddemiz kardeşim Efe eline boya aldı mı ne, gö her, ne gördüğü her şeyi boyuyor. Aldı mı e, gördüğü her şeyi boyuyor şeklinde olacak cümlemiz. Burada fazladan kelime yazılmış. Boyayan belli mi? Belli. Dolayısıyla etken çatılı. Boyadığı şey belli mi? Evet, belli. O zaman ne diyoruz? Geçişlidir diyoruz. Bahar gelir gelmez papatyalar kırları süslemişti. Süsleyen ne? Papatyalar. Öznemiz var mı? Var. O zaman etken çatılı. Onu süslemişti. Yani kırları süslemişti diyebileceğimiz için nedir? Geçişlidir. Evet. G maddemizde bayram harçlıklarımı bu küçük kumbaramda biriktireceğim. Biriktiren kim? Ben. Dolayısıyla özne alabildiği için etken. Onu biriktireceğim. Bayram harçlıklarımı nesne alabiliyor. Geçişlidir diyoruz. Ve beşinci sorumuzun son maddesi yumuşak G. Ayağım kayıp yere düşünce en sevdiğim pantolonumun dizini yırttım. Yırttım. Kim yırttı? Ben yırttım. Dolayısıyla nedir? Etken çatılı öznesi var. Onu yırttım. Neyi? En sevdiğim pantolonumun, pantolonumun dizini. Dolayısıyla nesnede aldığı için geçişlidir diyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımız etkinlikler beş soru e, içindi ve e, bir dahaki dersimizde cümle türleriyle devam edeceğiz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.